Ee, yine Word'de e, bir başka özelliğimiz grafik ekleme. Grafik ekleme Word'de çok kullanılan bir özellik değil ama yine de e, yer alıyor menülerde. Bunu daha çok Excel'de kullanıyoruz. Yine burada da bir kategorilendirme görüyoruz e, grafikler arasında. Çizgi grafiği seçelim. Gördüğünüz gibi grafik eklendi. Şuraya kategori ve seri kısmına siz değerlerinizi giriyorsunuz. Mesela Ali, Ayşe, işte Veli, Mehmet diyelim. Şu boy olsun. Bu da e, sadece boyu gösterelim. Şunları silelim. Bu şekilde boy grafiği, öğrencilerin boy grafiği. Bu şekilde verileri buraya giriyorsunuz. İşte alt kısımda yer alması gereken bilgileri buraya. E, şuradaki çizginin ifade ettiği kısım şu değerleri yansıtıyor. E, şu, şuradaki ifadelerde e, boy oranlarını, sayısal değerleri gösteriyor. X ve Y e, eksenlerimiz var. Bunu kapatıyorum. Kapattıktan sonra bu sefer üç sekme karşımıza çıkıyor. Tasarım, düzen ve biçim. Biçimi daha önce de bahsetmiştik ama önce tasarımdan başlayalım. Grafiği diyelim ki beğenmediniz. Şuradan grafik türünü değiştirden e, çubuk grafik deyip e, bunu isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Yine veri seç dediğiniz zaman gördüğünüz gibi e, tekrar Excel'i getiriyor ve farklı verilerle ilgilenmek istiyorsanız o alandaki değerleri seçiyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi bizim başka bir değerimiz yok. Tamam diyorum. Kapatıyorum bu kısmı. Yine verileri düzenle derseniz yine Excel tablosuna gider. Grafik düzenlerinde e, şu var. İşte gösterge tablosu var. Yani şu mavi şerit ne işe yarıyor? Bunu burada biz boyla gösteriyoruz. Ee, yani mavi şeridin anlamının boy olduğunu şuradaki göstergeyle ifade ediyoruz. Bu göstergenin konumu, işte kılavuz çizgileri olsun mu olmasın mı, grafik başlığı nerede olsun, bütün bunlarınla ilgili bir düzen var. Şu şekilde bir de grafiğin altında tablo olarak sunulsun mu sunulmasın mı, buna göre seçenekler var burada. Herhangi birini seçip işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bunu seçtik. Şurada E, renk kısmı var.
Gördüğünüz gibi renkleri ve stillerini değiştirebiliyorsunuz. Düzen kısmında e, yine şuradan biçim seçimine tıklarsanız işte dolgu, kenarlık, e, gölge e, gibi özellikler var. Mesela kenarlık düz çizgi desek, rengi işte mavidir desek, saydamlığını da şöyle yapalım. Kapat dediğimizde gördüğünüz gibi grafiğe kenarlık eklemiş olduk. Yani bu kısımdan kenarlık rengi, kenarlık stilleri, gölge istiyorsanız, işte parlatma, üç boyut, bu gibi efektleri vermek istiyorsanız bu kısmı kullanıyoruz. Eğer resim eklemek istiyorsanız e, buradan istediğiniz e, resmi ekleyebilirsiniz. Mesela şuradan şunu seçelim. Gördüğünüz gibi grafiğin yerine resim geldi. kontrol Z diyoruz. Yine şekil ekleyebilirsiniz. Şöyle grafiğin herhangi bir kısmına. E, metin kutusu çizebilirsiniz yine grafiğin üzerinde. Grafik başlığı eklemek istiyor musunuz? Ya da e, grafiğin üstünde ortalanmış başlık mı olsun? Bu ayarı yapabiliyorsunuz. Eksen başlıkları işte birincil eksen başlığı şöyle olsun dedik. İşte birincil dikey yatay başlık dersek şuraya işte isimler diye eklememiz gerekiyor öğrenciler. Şuraya yine yatay eksen altında başlık şurada verdi. Burada da işte diyeceğiz boy. Burada herhalde. Yine e, gösterge grafiğin hangi kısmında olsun bunu belirleyebilirsiniz. Yine değerler şu çubukların üstünde e, tekrardan gözüksün mü? Mesela şu şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Veri tablosu şu altta gözüksün mü gözükmesin mi? Yine kılavuz çizgileri yok diyoruz. Şu şekilde ya da var diyorsanız ona göre seçiyorsunuz. Eksenler olsun mu olmasın mı? Nasıl gözüksün? Milyar, milyon, bin, bin cinsinden şöyle gösteriyor. Yani buna göre bir değerlendirme yapabiliyorsunuz. Ee, yine çizim alanı dediğim şu şekilde gösterilmesini sağlıyor. Yine eğim çizgisi, eğer herhangi bir eğim varsa bunu çok fazla kullanmıyoruz. Yok diyoruz. Biçim kısmında da yine grafiğin gördüğünüz gibi şu şekilde dolgu rengini, kenarlık rengini, yazılarının biçimini, işte sayfanın hangi konumunda yer alsın ya da metin varsa sayfada onunla nasıl düzenlensin, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Yine buradan hizalamasını, boyutunu, yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz.